Merhabalar. I-Uyum'da bugün ödeme bilgileri butonunun işlevini ele alacağız. I-Uyum'da e-fatura menüsünün altında e-fatura göndere geliyoruz. Ticari programımızdan oluşturduğumuz faturaların bu ekranda listelendiğini görüyoruz. Kamu kuruluşuna kestiğimiz faturalarda ödeme bilgilerinin doldurulması gerekmektedir. Kamu kuruluşuna kestiğimiz faturalarda ödeme bilgilerini doldurabilmek için faturaya sağ tıklayıp ödeme bilgileri butonuna tıklıyoruz. Ödeme bilgisini aktif ediyoruz. Ödeme şekli kodunu dolduruyoruz. Son ödeme tarihini güncelliyoruz. Hesap numarası alanına geçerli bir I B A N ya da hesap numarası yazmamız gerekir. Hesap numarası ve I B A N bilgisinde boşluk olmaması gerekir. Varsa ödeme notunu dolduruyoruz. Ödeme kanal kodunu belirliyoruz. Ödeme açıklamasını doldurduktan sonra aşağıda bulunan malzemelerimiz için ülkeyi belirliyoruz. Yanındaki tik butonuna tıklayarak malzemelerimize işlenmesini sağlıyoruz. Faturamızın malzemelerinin içerisinde yer alan sınıflandırma değerini ve sınıflandırma kodunu doldurduktan sonra kalemlere işlenmesini sağlayıp kaydet diyoruz. Faturamızı görüntülüyoruz. Faturamızda ödeme bilgileri faturanın görüntüsüne yansımaz. Faturanın X M L'inde yer alır. I-Uyum'da ödeme bilgileri butonunun işlevini ele aldık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi günler dileriz.